Ahiret hayatına dair tüm konular hepimiz için merak konusudur. Nedir, ne değildir, nasıl olacağız, neler yapacağız, sevdiklerimizle, eşimizle, dostumuzla görüşebilecek miyiz? Orada hal nice olur acaba diye kendimize sorarız ve merak uyandıran konulardır bunlar. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Müddessir suresinde bir diyalogtan bahseder. Diyalog, cennet ehliyle cehennem ehli arasındaki bir konuşmadır. Merakımızı giderecek cevaplar vardır bu cümlede. Rabbimiz buyurur ki, bir kişi bir kulun yapmış olduğu her iş karşısında o rehindir. Amel defteri sağ tarafından verilenler hariç buyurur Mevla. O amel defteri sağ tarafından verilenler diyalog halinde konuşurken derler ki, acaba şu sakar cehennem ateşine, şu cehennemliklere atan sebepler neydi der ve gider o cehennem ehliyle konuşurlar. Cehennem ehli der ki, bizler namaz kılanlardan değildik. İkincisi, ihtiyaç sahibini, yoksulu doyurmazdık. Üçüncüsü, batıla dalanlarla beraber biz de daldık gittik. Yani dinmiş, imanmış, amelmiş, maneviyatmış, bunları hiçe saydık. Ve din gününü yalanlayanlardandık bizler. Hatta etanel yakin, ve bu gerçek hakikat geldi, çattı derler. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, işte cehennem ehlinin cehennemdeki serzenişiydi bu cümleler. Namaz kılmamaları, yoksulu doyurmamaları, batıla dalanlarla beraber onlar da aynı eylemleri, aynı kötü işleri yapmaları, din gününü, kıyamet gününü yalanlamaları ve hakikatten uzak bir yaşantıda olmaları onları sakar, yani alevli cehennem ateşine soktu. Mevla bu hakikatleri dünyadayken idrak edebilmeyi, cehenneme değil cennete hazır bir şekilde yürüyebilmeyi hepimize nasip eylesin.